Değerli arkadaşlar merhabalar. Konumuz dolar T L ve tabii ki çok yaklaşmış olan F E D toplantısı sonrasında gelecek olan faiz kararının dolar ve dolar T L'yi, küresel piyasalarda dolar endeksini ve bizim dolar T L'mizi nasıl etkileyeceği meselesi. Kıymetli arkadaşlar, içinde bulunduğumuz süreç gerçekten son derece kaotik bir süreç. Bir taraftan enflasyonla mücadele eden küresel piyasalar ve diğer taraftan da resesyon endişelerinin gittikçe arttığı bir süreç içerisindeyiz. Yani bir nevi amiyane tabir ile aşağı tükürsen e, sakal, yukarı tükürsen bıyık misali bir ortam içerisinde bulunuyoruz. Faizleri gereğinden fazla artırmak e, ekonomideki durgunluğa sebebiyet vereceği için resesyon seslerini yükseltiyor. Ama bir diğer taraftan da artan enflasyonun yaratmış olduğu ciddi hasarlar var ekonomilerde. İşte bu anlamda iki ucum, yani anlayın siz onu, enteresan bir dönem içerisinde bulunmaktayız sevgili dostlar. Dolar T L açısından konuya bakacak olur isek, dolar T L tarihi zirvesi olan on sekiz otuz altılara oldukça yakın bir seyir içerisinde, an itibariyle on yedi seksen altılar civarında ve on yedi seksen sekiz ile iki bin yirmi iki yılının en yüksek değeri görülmüş durumda. Genel anlamda Brent petrol yüzler seviyesinde hareket ediyor ama dolar endeksi yüz yediler civarında küresel anlamda güçlü seyrini devam ettirmekte. Arkadaşlar, dolar endeksine dikkat edelim, bu bir. İkincisi, altın fiyatlarına, özellikle ons altın fiyatlarına dikkat edelim, bu iki. Özellikle F E D toplantısının son derece yakın olduğu bir anda, yani biliyorsunuz Perşembe günü F E D toplantısının sonuçlarını öğrenmiş olacağız. Bu evrede Amerika enflasyonla mücadele etmeye mi öncelik verecek yoksa resesyon noktasına mı daha fazla ağırlık verecek? Bunun sonucunu veya A B D'nin veya Amerika Merkez Bankası Fed'in piyasalara olan bakış açısını hem alacağı faiz kararıyla hem de bu karar sonrasında e, F E D Başkanı Powell'ın yapacağı konuşmalarla anlayacağız. Güvercin mi konuşacak yoksa şahin mi konuşacak? Ve yani güvercin konuşma nasıl olabilir? Diyebilir ki efendim enflasyonda biz yavaş yavaş iyileşme emareleri görüyoruz. Ümit ediyoruz ki Ağustos, Eylül ve Ekim aylarında daha iyi enflasyon verileriyle karşı karşıya kalacağız. Bu durumda da resesyon riskini e, daha da fazla baskılamak adına biz resesyon üzerine yoğunlaşmak şeklinde bir adım atmak durumunda kaldık diyebilir. Yani düşük bir faiz artışı yapabilir. Ama diğer taraftan enflasyon daha e, kötü bir canavardır. An itibariyle daha fazla enflasyonun olumsuz etkilerini hissediyoruz. Bu açıdan da ben enflasyona yönelik tedbirlerimi şu an daha da önemli, daha da ağırlıklı olarak kullanmak istiyorum diyebilir. İşte böyle bir durumdayız arkadaşlar. Piyasaların vereceği reaksiyon daha farklı olacaktır. Peki F E D hangi durumda ne kararı verirse ve nasıl Powell tarafından konuşulursa, açıklama yapılırsa piyasalar ne cihette etkilenmiş olabilir? Öncelikle eğer ki şu anda piyasalar yüzde yetmiş beş yüzde seksen dahilindeki bir olasılık ile Fed'in yetmiş beş baz puanlık faiz artırımı yapacağına neredeyse kesin gözüyle bakıyor. elli puan zaten esamesi bile okunmuyor. Ama bir ihtimal ki resesyon korkuları, endişeleri sebebiyle de yüz puanda faiz artırımı olabilir şeklinde bir beklenti var. Kaldı ki bu beklenti geçtiğimiz haftalarda, bir hafta diyelim daha doğrusu, biraz daha ayyuka çıkarılmıştı. Bunu biz altın fiyatlarından ve de Japon yeninden, Japon yeni dolar paritesinden anlayabiliyorduk zaten. Bunlarda yaşanan e, gerilemeler Fed'in daha da fazla faiz artırmak suretiyle altına ve de e, Japon yenine olan, ki bu iki enstrüman güvenli liman olarak bilinir piyasalarda, e, güvencin azalmasıyla onlardaki geri çekilmeler bizde bu ihtimali yaratmıştı. yüzde yirmi üç yüzde yirmi beş oranındaki bir olasılıkla da F E D yüz puanlık faiz artırımı yapabilir şeklinde piyasada bir fiyatlama oluştu. Arkadaşlar, ağırlıklı görüş yetmiş beş puanlık bir faiz artışının olacağı yönünde ise biz bu durumda yarını çok yakından takip etmeliyiz. Yani çarşamba gününü çok yakından takip etmeliyiz. Neden? Eğer çarşamba günü itibariyle altın fiyatlarında ve Japon yeni, U S D Japon yeni paritesinde ciddi bir yükseliş görüyor isek, bu durumda Fed'in yüz puanlık bir faiz artışı yapma olasılığının oldukça azalmış olduğuna kanaat getirebiliriz. Çünkü F E D faizleri artırmıyorsa bu durumda artmayan faizler durumuyla dolar e, endeksinde önemli bir yükseliş olmayacaktır. Dolara yönelik e, doların lehinde bir gelişme olmayacaktır. Böyle bir durumda altın ve e, Japon yeni fiyatlarında e, çok önemli bir değişim söz konusu olmaz. Ama F E D yüz puanlık bir faiz artırımı yapacak ve bu konuda kanaatin son dakikalar itibariyle artması, yükselmesi gibi bir tablo söz konusu olur ise işte bu durumda arkadaşlar Fed'in etkili bir faiz artışı paralelinde e, altın ve de Japon yeni bunu önceden fiyatlamaya başlar. Yani bu duruma bağlı olarak önemli gerilemeler yaşanabilir altında ve Japon yeninde. Çünkü faizlerdeki artış güvenli liman olarak algıyı direktmen dolar üzerine yöneltecektir. Doların dünya piyasalarından, küresel piyasalardan toplanıp da bir şekilde kendi ana vatanına dönmesi, orada faizle nemalanması gibi bir algı ortaya çıkacaktır. Şimdi bunlar üç noktalar. yüz puan veya elli puan her neyse. Ama yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışının olabilirliği Ve Fed'in bu noktada açıklama sonrasında yapacağı açıklamalar da eğer ki ben yetmiş beş yetmiş beş faiz artırımlarına devam edeceğim, enflasyon benim önceliğimdir, resesyon gibi bir olasılık var, bir risk var ama bu riske rağmen ben öncelikle enflasyonu yok edersem resesyonla da zaten rahatlıkla başa çıkabilirim gibi bir anlamda en çok etkisi hissedilmekte olan tehlikeyi yenmeye öncelik verdiğini ifade eden bir açıklama gelir ise bu durumda da arkadaşlar yarı güvercin yarı şahin şeklinde bir açıklama yaptı. Her iki yönden de konuyu savundu ve biz piyasaları yakından izliyoruz. Gerektiğinde her türlü önlemi alabilecek gücümüz var. Ee, gerekirse faiz artırmaya devam ederiz. Gerekirse daha sert kararlar alırız ama kontrol bizde. Endişe etmeyin tarzında bir açıklama yapabilir. Benim de şahsi kanaatim yetmiş beş baz puanlık bir artış olması ve Fed'in de bu şekilde mevcut tehlikelere bir taraftan dikkat çekerken de diğer taraftan da piyasalara güven verecek, piyasalarda bir karmaşa oluşmasına engel olacak şifai yönlendirmeler ile piyasaları bir şekilde kontrol altında tutabileceği yönünde. Bu ne demektir? Bu Dow Jones endeksinde önemli bir gerilemenin olmayacağı anlamına gelir. Bu ne demektir? İşte zaten dolar endeksinin çok fazla değerlenmesini arzu etmeyen bir yapıya sahipler. Zira dolar endeksi yükseldikçe parite, yani euro dolar paritesinde gerilemeler yaşanıyor. Bu gerilemeler paralelinde ise A B D'nin e, ihracat gücünde bir azalış, ihracatına yönelik taleplerde bir azalış söz konusu olabiliyor. Özetle bu tür durumları dengelemek bakımından normal bir açıklama olabileceğini, yetmiş beş baz puanlık bir e, faiz artışı sonrasında piyasalar zaten bunu bekliyordum. Zaten ben birkaç gündür de bunu fiyatladım gördüğümüz rakamlar nezdinde bunu fiyatladım demek suretiyle normal seyrine devam edebilir. Belki beklenti gerçekleşti moduyla bir iki günlük bir çalkantı ama bu çalkantı çok büyük, böyle yüzde üçlere beşlere ulaşabilecek kadar büyük bir çalkantı değil. Mutedil bir çalkantı olabilir. Zira A B D endekslerinde, Dow Jones endekslerinde bilançoların etkisi var. Bilanço dönemi ve şu anda A B D endekslerinin biz oldukça iyi durumda olduğunu görüyoruz. otuz iki bin sınırını zorluyor ve otuz iki bin sınırının zorlandığı bu evre Fed'in yapacağı açıklamaya bağlı olarak şu anda bir kararsızlık var gibi ama Fed açıklaması sonrasında yetmiş beş baz puanlık bir artış olur ve açıklamalarda da çok şahin, piyasaların canını sıkacak bir tablo oluşmaz ise otuz iki bin üzerine rahatlıkla çıkan ve olumlu seyrini bir süre daha devam ettiren bir Dow Jones endeksine tanık olabiliriz. Dolar endeksi ise sakin bir seyir içerisinde kalabilir.
Peki bu şartlar altında, bu genel şartlar altında durum ne olur arkadaşlar? Yani özellikle altına çok dikkat etmeliyiz dedik. Altın fiyatları itibariyle haftalık bazda bin yedi yüz seviyesinin aşağısına inilmişti geçtiğimiz hafta yüz puanlık bir faiz artışının olabileceği beklentileriyle, ama bu hafta itibariyle arkadaşlar biraz daha atak, biraz daha bin yedi yüz üzerinde kalıcı olma niyetinde olan bir tabloyu görmekteyiz. Ama altın fiyatlarındaki gerilemenin veya bir diğer yandan şuradan da göreceğiniz gibi Japon yeni, U S D Japon yeni paritesinde de geçen hafta yaşanan önemli e, gerileme, bu haftaki bir tepki niyeti var ama ivme kırılmış durumda. Dolayısıyla güvenli liman olan bu iki enstrümanı yakından izlemekte fayda var diyelim, özellikle de çarşamba ve perşembe günü itibariyle. Peki sevgili arkadaşlar, dolar T L'de ne oluyor? Dolar T L'de aslında söylenecek çok bir şey yok sevgili arkadaşlar. Atılan yanlış adımlar, yapılan hatalar, bir şekilde inat uğruna efendim faiz, enflasyon, şu bu falan gibi konuları artık anlatmaya gerek bile duymuyorum. Biliyorsunuz bunları. Özetle dolar T L bilinen bir kabusu bile bile yaşıyor. Yani içinde e, bulunan süreç içerisinde enflasyonun bu kadar devasa boyutlara geldiği bir süreç içerisinde dolar T L'nin zaten gerilemek gibi bir e, lüksünün olmayacağı veya alınan kararların tamamı ile ciddi şekilde kanayan bir yaraya pansuman niteliğindeki bir tedavi uygulamak ötesine gitmeyeceğini bütün piyasa gerçekleri adına biliyoruz, yaşıyoruz ve bunu bilmek için de çok da müneccim olmaya gerek yok. Bütün dünya enflasyondan rahatsızlık duyarken, evet biz diyoruz ki bizim ekonomi liderlerimiz, efendim bütün dünyada enflasyon var. Ya bütün dünyada enflasyon var ama oradaki enflasyon yüzde ikiden yüzde üçe çıktığı zaman adamlar ne yapacağız diye inanılmaz bir telaş içerisine giriyorlar. Yüzde birlik bir artışı bir şekilde yıkabilmek için, bunun etkilerini yok edebilmek için çılgınca mücadele ediyorlar. Ama bizde yüzde beş enflasyon hedefi yıllardır devam ediyor. Her ekonomik programın öncesinde, her yılın öncesinde bu yılki hedefimiz yüzde beş enflasyon deniyor ama yüzde beşin yanından bile geçemiyoruz. yüzde seksenlere geldik. Gerçek enflasyon yüzde yüz elliler, iki yüzler civarında. Hala enflasyon hedefimiz yüzde beştir. Nasıl olabilir bu kadar enteresan bir yaklaşım? Bunu anlamak gerçekten çok zor. İşte enflasyon hedefleri tutmuyorsa dolara yönelik olarak da dolar şu olacak, bu olacak, şuraya inecek, bilmem ne olacak tarzındaki tahminlerinde tutması mümkün değil. Taşıma suyla hiçbir zaman için değirmen dönmez. Alınan kararların yetersiz kaldığı da son derece aşikar. Şimdi sevgili arkadaşlar, evet, dolar T L bu ifadelerimize bağlı olarak kırk elli olacak, otuz olacak. Böyle bir yaklaşım içerisinde bulunmak da doğru değil. Neden? Çünkü bizde doların gereğinden fazla veya dövizin gereğinden fazla değerlenmesi Aynı Amerika ile Avrupa arasındaki euro dolar paritesindeki ilişki gibi gereğinden fazla yükselen, değerlenen döviz bizim Avrupa'ya özellikle yönelik olarak oradan yapacağımız ithalatlardaki alım gücümüzü azaltacaktır. Yani bir euronun otuz lira olduğunu düşünelim. Hangi güçle gideceğiz de oradan bir takım ürünleri alacağız, otomotiv ithal edeceğiz, ham madde ithal edeceğiz, bunu üreteceğiz. Enflasyon zaten almış başını gitmiş ve böyle bir ortam içerisinde neyi kaça alacağız ve kaç paraya satacağız? Üretici değil, pardon, tüketici enflasyonu değil, üretici enflasyonuna dikkat etmek lazım. Üretici enflasyonuyla tüketici, yani tüfe ile üfe arasındaki fark ciddi şekilde açılmış durumda. Üretici her an daha da fazla zam yapma ihtiyacını hisseder. Çünkü üreten, üretim yaparken aldıkları malları sürekli olarak pahalı alıyor. Hele bir de dövizde böyle çılgınca artışlar olduğu zaman üretim maliyetleri daha da yükseliyor. İşte bu faktör gereğince Avrupa'da aslında veya Amerika'da aslında dolar T L'nin, Euro T L'nin gereğinden fazla yükselmesini arzu etmez. Etmemeli. Çünkü Avrupa için biz çok önemli bir pazarız, çok önemli bir kaynağız. Böyle bir tablo olduğu için de arkadaşlar konuya bir de bu yönden bakmak lazım. Bir başka husus, seçimler erken olacak, geç olacak, zamanında olacak vesaire vesaire. Bu tablo dahilinde efendim hükümet yüksek bir dolar kuruyla seçimlere gitmek istemez. Doğru, istememeli. Ama bunun için de gereğini yapmalı. İstemiyorum demekle olmaz. Bunun için gereğini yapmak gerekir. Ne yapmak gerekir? Arkadaşlar yani artık bütün dünya faiz artırarak enflasyonla mücadele ediyorsa biz aya merdiven dayayarak çıkılamayacağını artık anlamış olmalıyız. Veya Ağustos ayında kırmızı kar yağsın diye efendim kendiliğinden dolar düşer, efendim nas'tı, oydu, buydu, şuydu gibi bir takım tevatürlerle biz ekonomik politikamızı şekillendirmenin ne kadar hatalı boyutlarda olduğu inadından vazgeçmeliyiz. Efendim faiz işte malum, yani başkanımız faize ben karşıyım diyor, faiz artmayacak diyor. Şimdi arkadaşlar artar artmaz, efendim şu olur bu olur, bu e, falcılık denilen yönteme hiçbir şekilde girmekten hoşlanmıyorum. Sadece diyebileceğim şu, aklın yolu bir. Eğer ki ciddi bir farkındalıkla o Rahip Brunson döneminde olduğu gibi altı yüz yirmi beş puanlık ciddi bir artışla doların önü kesilebildiyse önümüzdeki günlerde böyle bir şey olur mu olmaz mı takdirini size bırakıyorum. Asla ve asla faiz artmaz. Arkadaşlar siyasi iktidar asla yapmam dediği birçok şeyde yapmıştır. Efendim Rahip Brunson gökyüzünü göremez deniliyordu. E ne oldu? İşte bir şekilde adam özel uçakla memleketine geri döndü. Neymiş efendim? İşte tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edilmiş. Ya adam memleketine gidiyor. Daha bunun hakkında sen yarın tutuklama kararı çıkarsan bile bu adamı gidip memleketinden geri alıp getirme gücüne sahip misin?
Bırakınız bunları yani. Efendim faiz değil ama enflasyon farkı. Adı başka olabilir ama sonuç önemli. İşte arkadaşlar bu durumda çok ağır noktalara gelinmesi gibi bir tabloya gidiyoruz. Bu açıdan ben yarın bir faiz artışı olur ise, bakın ise diyorum, hiç şaşırmayacağım. Çünkü öyle bir durumda net olarak şu ifade kullanılır. Efendim dış güçler bizi öyle bir sıkıntıya soktu ki şu oldu bu oldu, mecburen koşullar ve şartlar gereği istemeye istemeye faiz artışı yapmak durumunda kaldık. Bu kadar basit. Bu sebeple analitik bakalım olaya, tek yönlü bakmayalım ve bu şekilde de arkadaşlar dolar otuza kırka elliye gidecek şeklindeki bir beklenti ile hareket etmeyelim. Ne yapalım? Anlık bir şekilde fiyatlardaki gelişmeyi izleyelim. Piyasalardaki gelişmeyi doğru okumaya çalışalım ve yukarı yönlü adımlar devam edecektir, kabul. Buna hiçbir şüphe yok. Fakat bir anda parlayacak ve dolar şuraya gidecek şeklindeki bir beklenti ile oradan kredi alayım, buradan efendim arabamı satayım, şuradan evimi satayım noktasında bir kendinize dolar için kaynak yaratırsanız çok önemli bir hataya düşmüş olursunuz. Çünkü bu hatayı geçmişte yapanlar oldu ve evini sattı, dolar aldı. Arabasını sattı, dolar aldı veya altın aldı, her neyse. Ama bugün elindeki doları, elindeki altını sattığı arabanın iki tekerini alamıyor, sattığı evin bir odasını alamıyor. Bu noktaların arkadaşlar hesabını çok ama çok iyi yaparak kararlarımızı çok dengeli bir şekilde bir bilene danışarak, uzmana danışarak e, vermekte yarar var. Hissiyatla, duygusallıkla yatırım kararı verilmez. Hele hele bizim ülkemizde hiç verilmez. Şimdi efendim haftalık olarak konuya baktığımız zaman önceki hafta sizlere vermiş olduğum analizimde, bu hafta, geçen hafta veremedim, önceki hafta sonu verdiğim analizimde on yedi otuz sekiz seviyesi dolar için pivottur. on yedi elli üç altmış beş ve seksene doğru yönelim olabilir şeklinde teknik bir yorum yapmıştık ve biz geçen hafta pivot değerlerimizin vermiş olduğu çizgiyle on yedi yetmiş sekiz seviyesine ulaştık. Yani on yedi seksene ulaştık diyebilir. Şimdi bu hafta sonunun vermiş olduğu bilgiler, yani içinde bulunduğumuz hafta için bize çizdiği navigasyon rota ne? Diyor ki on yedi altmış üçün üzerinde kalman lazım. Bunun üzerinde kalırsan on yedi doksan sekize doğru bir hareketlenmeyi bekleyebilirsin bu hafta içerisinde. Çünkü haftalık pivot değerleriyle konuşuyorum. on yedi doksan sekize kadar bir yükseliş beklenebilir. Burası aşılamazsa on yedi altmış üçe geri dönersin. Eğer burada da tutunamazsan bu kez on yedi kırk dokuz, on yedi on dörde hatta on yediye kadar gerileme riskin gündeme gelebilir. Fakat on yedi doksan sekizi geçersen, yani on sekiz barajını aşarsan bu durumda on sekiz ila on sekiz on iki aralığına dikkat et. on sekizler de geçildi. Artık zirvenin daha da ileri seviyelerine gideceğiz. on sekiz otuz dört otuz altılar geçilecek, on dokuzlara yirmilere gidiyoruz.
Gibi bir algı yaratılmak suretiyle sert satış da gelebilir. Bakın gelebilir diyorum. on sekiz geçildi diye tamam ok yaydan çıktı demek doğru değildir arkadaşlar. Bunun garantili bir yukarıya gidişin garantili bir sinyali olduğunu ben kabul etmiyorum. Ha on sekiz üzerinde minimum iki hatta üç adet yüz yirmi dakikalık kalıcılığımız olur ise İşte bu durumda ben derim ki on sekiz on iki de aşılır, on sekiz kırk yedilere, on sekiz elliye, belki de on dokuzlara doğru bir hareket de söz konusu olabilir diyebilirim. Koşul ne arkadaşlar? Koşul on sekiz ila on sekiz on iki arasındaki bölgede minimum üç adet yüz yirmi dakika, yani üç yüz altmış dakika, yani altı saatlik bir gidişatın olması. Biz şurada arkadaşlar on sekiz otuz altıyı saniyelik bir şekilde gördük ve çok hızlı bir şekilde geriledik. İşte bu gibi durumlar arkadaşlar bizim için son derece dikkat edilmesi gereken unsurlar. Peki biz pivot e, konularını nereden anlayabiliyorduk? Borsa pivot nokta com isimli sitemiz vardı. Bu sitemizde her gün gece yarısından sonra piyasalar kapandıktan sonra borsalar, efendim, e, V I O P değerleri, e, dolar T L, euro, bütün piyasalar, kripto paralar, ons altın, gram altın vesaire vesaire. Günlük, haftalık ve de aylık değerler veriliyor. Arkadaşlar dolar T L için haftalık olarak gördüğünüz gibi on yedi altmış üç, burasının üzerinde kalındıkça on yedi doksan sekiz birinci ulaşılması gereken hedef konumunda, ikinci hedef on sekiz on iki ve ardından on sekiz kırk yedi diyor. Aylık bazda konuya baktığımız zaman ise diyor ki on yedi otuz yedinin üzerinde kaldıkça on sekiz sıfır sekiz birinci hedefin, sonrasında ise on sekiz yetmiş iki. Aylık ne demek? Temmuz ayı içerisinde görülebilecek olan hedef şeklinde yorumlanmakta. Yarın için ne olur? Yarın için ne olur sorusunun cevabı arkadaşlar. E, bu gece on ikiden sonra bu parite, bu noktaya dolar T L günlüğe baktığınız zaman yarın dolar nereye kadar çıkabilir, nereye kadar düşebilir ve hangi değer referans olmalı? Şu ortadaki değerimiz bizim referans veyahut da pivot değerimizdir. Arkadaşlar borsa pivot nokta com son derece önemli verileri, hisseler bazında da çeşitli teknik sinyalleri, alsat sinyalleri de ve yabancılar ne yapıyor, takas diye bilgileri, teknik analiz sinyalleri, pivot sinyalleri gibi sizlere ışık tutabilecek çok önemli verileri sizlere her akşam yayınlıyor. Ve bunun haricinde şimdi yeri gelmiş iken arkadaşlar V I O P kümülatif pozisyonlara bakacağım. Yani dolar bazında V I O P'da alımda olan kurumlara bakıyorum. Yapı Kredi toplamda elinde yüz elli sekiz bin kontrat, pozisyon bulunuyor. Ak Yatırım seksen dört, İş Yatırım elli beş bin kontrat. Ben burada çok büyük miktarda bir dolar pozisyonunun olduğunu görmüyorum. Yani olağanüstü diyebileceğim yükseliş yönünde alınmış bir pozisyonu görmüyorum. Tabii ki arkadaşlar bu Temmuz ayı kontratları. Temmuz'un da sonlarına geldik. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım gibi diğer vadelerdeki pozisyonlarına şu an girmeyeceğim. Ama birkaç gün içerisinde sizlere bütün vadeler itibariyle hangi kurum ne kadar pozisyon taşıyor ve X ayda yüklü miktarda short veya yüklü miktarda long pozisyon taşınıyor olması ne anlama gelir? O ay için ne bekleniyor gibi en, e, farklı analizler de paylaşacağım. Bu sebeple arkadaşlar sizlerden ricam lütfen takipte kalınız. Abonelik e, bildirimini almak noktasında abone olunuz ve bildirimlerinizi de açınız demek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi peki short pozisyonlar, yani dolar T L'de satış yönlü veya düşüş yönlü beklenti içerisinde olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası üç yüz bin kontrat, üç yüz iki bin kontrat ile short'ta. Günlerdir Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası short miktarını değiştirmedi. Bu miktarda bekliyor. Neden bu miktarda bekliyor, artırmadı? Demek ki, demek ki satış yapa yapa bir sonuca erişemeyeceğini anladı ve bu pozisyonda bekliyor veya başka bir bildiği var, bilmiyorum. Akbank'ın elinde yüz kırk bir bin kontrat var. Belki de e, herhangi bir pozisyonu hedge etmek amacıyla yapmış olabilir, bilemiyorum. Ama diğer kurumların elinde de çok büyük miktarlarda short pozisyon olmadığını görmekteyim. Peki arkadaşlar, teknik olarak hangi seviyelere dikkat etmemiz gerekecek? yüz yirmi dakikalık grafiğimiz itibariyle şurada sarı çizgiler arasında bir kanal bulunuyor. yüz yirmi dakika. Diyor ki on yedi yetmiş bir bu senin kanal desteğin. Çok kısa vadeli kanal desteğin. Eğer dolar T L'ye çok kısa vadeli bakıyorsanız, çok kısa vadeli işlemler yapıyor, trade ediyor, V I O P'ta, Forex'te adımlar atıyorsanız on yedi yetmiş bir üzerinde kalmalısın. Eğer ki şuradaki üst bant olan on yedi doksan altı aşılır ise bu durumda sen bu kanal yüksekliği kadar yeni bir kanal içerisine girmiş olursun. Yani on yedi yetmiş bir ile on yedi doksan altı arasında ne kadar bir yükseklik var? Yaklaşık yirmi beş birimlik bir yükseklik var. Bu durum bize diyor ki on sekiz yirmilere doğru yeni bir kanal açılmış olabilir veya bir başka ifadeyle dolar T L'deki yükselişin hız kazanabilmesi için on yedi doksan altı seviyesinin aşılması gerekir ki dolar T L'nin on sekiz üzerine atılacağını ama hemen tırnak içerisinde on sekiz ila on sekiz on arasındaki riskli bölgeye dikkat edilmeli uyarımı da tekrarlıyorum.
Peki efendim, buradan da ayrılalım ve karşımızdaki grafiğimiz benim sizlere uzunca bir zamandan beri sunduğum bir grafik. Bu da bir kanal analiz grafiğidir. Her çizginin aralığı bir nokta yirmi yüksekliğindedir. Dolar T L bu miktardaki yüksekliklerdeki kanallar oluştura oluştura yukarı doğru gidiyor. İşte burada böyle bir kanal varmış on üç yirmi üç ile on üç kırk üç arasında. Bu kanal geçildikten sonra yeni bir kanala girmiş. Şuradaki kanalda bayağı bir oyalanmış ve en son itibariyle ise şurada arkadaşlar hangi kanal içerisindeyiz şu anda? on sekiz sıfır dört kanalı ile on altı seksen üç kanalı içerisindeyiz ve on altı seksen dört kanalı içerisindeyiz. Fark bir nokta yirmi. Yani on altı, pardon on sekiz sıfır dört üzerine geçilir şu kırmızı kanalın yukarısına çıkarsak işte bu durumda sevgili arkadaşlar yeni bir kanalın daha oluştuğundan, açıldığından bahsedebileceğiz ve diyeceğiz ki işte şuralara doğru yeni bir kanal açıldı aynı yükseklik kadar. Bu kez bu kanalın yüksekliği ne olacaktır? on yedi on sekiz sıfır dördün üzerine bir yirmi koyduğumuz zaman on dokuz yirmi dört civarında bir kanal yüksekliği söz konusu olacaktır. Biz artık bu diyeceğiz ki on sekiz sıfır dört destektir. Efendim on dokuz yirmi dörtte direncimizdir. Yakın takibimizi buna göre yapacağız. Ancak şu an itibariyle henüz bunu arkadaşlar yok ediyorum. Henüz şuradaki kanalın içerisinde bulunuyoruz ve bu kanal dahilinde de on sekiz sıfır dördün üzerine çıkıldığında yeni bir kanalın açıl çıkacak ve burada anlamlı bir süre kalacak ki yeni bir kanal açıldı diyelim. Ama an itibariyle sevgili dostlar on sekiz sıfır dört direncimiz kanal teorisi itibariyle on altı seksen üç on altı seksen dört ise desteğimiz konumunda. On altı seksen dördün aşağısına gelinmedikçe on yedi üzerindeki seyir her an devam edebilecek durumda. Son olarak arkadaşlar biraz daha geniş bir perspektiften bakalım. Haftalık grafiğim diyor ki sekiz yirmi altılardan başlayan haftalık bazdaki yükseliş trendim on yedi seksen altı, on sekiz otuz altıları dikkate alan tepe noktamız hesabıyla bize diyor ki on beş doksan sekiz seviyesi senin orta uzun vade adına, bakın altını çiziyorum, orta uzun vade adına desteğindir. Bu destek kırılmadıkça dolar yukarı yönlüdür. Eğer bu destek kırılacak şu veya bu sebepten, bilemem, şu veya bu sebepten bu destek kırılır ise önce on dört elli, bakınız buralarda önemli bir destek özelliğini ifade etmiş. Önce on dört elliye doğru bir gerileme söz konusu olabilir. Yani şu bölgeye doğru, ardından da on dört ellide kırılacak olur ise bu kez on üç otuz birlere doğru bir gerileme, e, söz konusu olabilir. Teknik açıdan olur mu olmaz mı? Bu ayrı bir konu arkadaşlar. Olabilmesi için çok ciddi sebepler lazım. Bu sebeplerde iki güne üç güne oluşur mu oluşmaz mı? Bunun artık cevabını sizler benden çok daha iyi biliyorsunuz. Çok etkili bir faiz kararı veya çok ama çok sıkı bir politika, piyasalara güven veren bir tarz, piyasalara umut veren bir tarz olmadıkça Dolar T L'nin de enflasyonunda gerileme olasılığını pek de yüksek görmüyorum. Kıymetli arkadaşlar, dolar T L analizime burada son veriyorum. Bu ara sıklıkla yorum aktaracağım. Çünkü piyasaların çok hareketli olduğu bir süreç. İlerleyen saatlerde de ayrıntılı bir şekilde borsa hakkında da bir analizde bulunacağım sevgili dostlar. FED kararı borsamızı nasıl etkiler? Yukarı yönlü gidişat devam eder mi? Artık nefesimiz kesiliyor mu? Ve yıl sonuna doğru dolar, e, borsanın akıbeti ne olur şeklinde detaylı bir analizde görüşmek üzere. Selamlarım ve saygılarımla hoşça kalınız efendim.